Başla.
Merhaba. Merhaba, merhaba, hihi. Merhaba.
Herkese iyi möcükler dilerim ilk başta.
Ee, şurayı, hmm, videomuza hoş geldiniz. Sana diyorum evet sen. Yok yandaki değil sen. Evet evet sen. He yanındaki değil sen. He anladın mı? Tamam sen işte. Kanala abone oldun mu? Ol, oldun mu? Ol, olmadıysan da ol tamam mı? Yani ol. Aa, pizza düştü. Baykuş abla beni kesecek. Babaanne neredesin? Babaanne iyi. Merhaba.
Ay, merhaba çocuğum.
Şey babam nerede? Sorsam sorması ayıp.
İşe gitti.
İyi tamam.
Benim canım oğlum işe gitti.
İyi tamam babaanne. Gelirken bana çikolata almayı unutmuşsun söyle.
Çek.
Anne acıktım.
Ne istiyorsun yemekte kızım?
Ee, oğlum.
Oğlum.
Ben oğlanım. Çocuğun hala ne olduğumu bulmuyorsun.
Ya kafam karıştı. Çocuğum ne istiyorsun hadi?
Ne istiyorum ne mu? Kurabiye.
Ee, kurabiye akşam.
Ya anne ben bunu istiyorum.
Akşam kahvaltıda ne istiyorsun? Kahvaltılık bir şey söyle kızım. Ay oğlum.
Pizza. Pizza.
Tamam.
Ee, Oğlum işe gitti. Be, be, be.
Babaanne sen uçuyorsun.
Ee, şey.
Anne babaannem uçuyor.
Be.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya? Üf, neyse.
Osuruyorum ağlamakta.
Hiçbir şey anlamadım. Ben gidiyorum odama gideyim bari.
Alo, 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 alo.
Ay kapıyı kapat.
Neyse ben odaya gideyim. Hiçbir şey anlamadım. Neyse ben hiçbir şey anlamadım. Odaya gideyim.
Dur. Başlat.
Neyse yatayım bari uyuyayım. Hayal mi görüyorum yine?
Anne. Anne.
Ne?
Ee, şey ne istiyorsun kahvaltıda?
Sucuklu yumurta değil tabii ki de. Bizim favorimiz olan baklavaki. Tabii ki baklavaki.
Yani akşam
Bunu istiyorum. Tamam gel lan buraya. Hmm. Ne var acaba?
Ekmek istiyorum.
Ekmeği ekmeğimiz yok şu anda ama e, alırız da.
Ekmek bayat anne.
Ekmek yok.
Ekmek bayat.
Evet, ekmek bayat.
Ekmek mi yok? Ekmek mi bayat?
Bayat ekmek var anne. Bayat, et, bayat ekmek var. Konuşamıyorum bugün. O e, şey çocuğa kızım diyorum.
Ne?
Bayat bayat.
Ah, ekmek yok mu? Ekmek yok mu?
Bayat bayat var. Bayat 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 bayat.
Ekmek yok mu? Ekmek yok mu?
Ya anne ne oluyor ya? Biraz sessiz olun. Bir uyutmadınız ya.
Ekmek yok mu?
Bayat bayat.
Yeter.
Üf. Ya sen obez çocuğum gel. Oy oy.
Ya.
Obez. Ay benim favori obezim.
Sen ne istiyorsun ah, ahududu?
Ay benim. Oh.
Ne istiyor?
Yemek istiyorum.
Ee, hangi ne yemeği?
Laf soktu valla.
Anne.
Yemek yemeyi.
Anne. Kahvaltıdan sonra pudrayı çağırabilir miyim zahmet?
Çağır kızım da şey.
Allah razı olsun anne.
Sen ne istiyorsun?
Ee, anne yeter. Ben mi anne ben ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun? Pizza?
Evet.
Tamam. Şimdiden yiyebilirsiniz çok acı olanlar.
No no no.
Merhaba, ben geldim.
Bir zahmet yani.
Oğlum. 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 Hadi kahvaltı hazır. Oğlum.
Birinin beni karşılamasını bekliyorum.
Ne?
Gel kucağıma.
Tamam anne.
Birinin beni karşılamasını bekliyorum.
Gel. Gel baba.
Baba.
Ay eşek hayatına küsmüş. No no no. Baba.
Ne oldu evladım?
Ay eşeğim ya. Mü.
Oh.
Kristal. Kristal.
Ya anne herkese ne istiyor ne istiyor yeter anne vallahi yeter ya.
He.
Yemek mi ne istiyorum?
Evet.
Yemek istiyorum.
Kaç çeşit yemek yapacaksın?
Beni görmüş rüyasında.
Neyse ben getiriyorum.
No. Yo Mehmet.
Beni yiyin bugün.
İn, in oradan.
Beni yiyin bugün.
İn, in oradan. Koca adam olmuşsun hala. Çocuk bu oraları.
Ay ayıp ya. Neyse ben de uçuyorum.
Evet.
Aa uçuyorum anne uçmayı öğrendim.
Kızım.
Ne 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 ne.
Gole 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 what the wendambu rimbambu.
Bu evde hiçbir sessizlik olmuyor Allah'ım.
Gole.
Ne oluyor?
Buraya. Gole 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 gole.
Wee. Ne?
Gözükmez.
Her neyse uyuyamıyorum.
Mara. Ara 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 kalbim yorum hadi başa sarı sarı.
Hadi. Kahvaltı hazır. Çocuklar falan. Hadi kahvaltı hazır.
Oh yeah yemek. Yemek.
Kahvaltı hazır.
Sıkıştım ya sıkıştım. Ay ölüyorum ya.
Oldu.
Ay, yemekleri. Hadi evi çok dağıtalım mı? Sor.
Aa, anne sen nesin?
Hadi.
Ama şaka yaptım.
Çocuklar daha yeni toplamıştım.
Evet.
Tamam anne umurumda değil. Ne?
Çocuklar.
Of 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 buraların işi de hiç bitmiyor valla.
Ne yapıyorsunuz? Anne.
Peçete.
Herkes çıksın evden.
Enkaz altında kaldı ahududu.
Herkes evden çıksın.
Niye?
Bahçeye çıkın.
Ben sen. Sen. Diye geldi yani.
Şey.
Anladım.
Ya çıkın hadi ya.
Ben queenkittyyt bir daha yapacak mısınız?
Hayır yapmayacağım.
Hayır.
Aferin.
Hayır, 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 hayır.
Ben de çok özür dilerim.
Depresyondayım. Unutuldum.